Merhaba arkadaşlar. Öncelikle selamun aleyküm. Bugün Trabzon hamsisinin ikinci günü. Süper taze hamsi geldi. Selamun aleyküm ustam.
Aleykümselam İdris abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet ustam, nasılsın?
Şükürler olsun. Seni sormalı.
Hamsi nasıl usta hamsi?
Hamsimiz güzel, harika yerli hamsi geldi bugün. Cam gibi taze.
Evet. Hamsi abi hakikaten çok güzel. Trabzon'un ikinci günkü hamsisi arkadaşlar. Bu da mezgit. Evet. Evet usta, bugün hangi balığı keseceğiz?
Bugün sırada mezgit temizlemesi var. Evde arkadaşlar soruyor, mezgit nasıl temizlenir?
Evet arkadaşlar, bugünkü keseceğimiz balık mezgit balığı.
Nasıl yapılır? Bugün mezgit temizleyeceğiz.
Çok soran oldu nasıl kesilir diyor.
Evet.
Ustam şu an dolduruyor.
1 kilo.
Evet.
Evet arkadaşlar, evde mezgit nasıl temizlenir?
Balık süper.
Şu şekilde.
Biraz yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar. Balık böyle temizleniyor. Bu ilk hamlesi. İkinci hamlede az sonra göstereceğiz. Bu arada da like atıp abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızda güzel şeyleri bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an balığı kesiyoruz.
Evet, mezgitimiz bugün biraz ince olduğu için pek hızlı kesilmiyor.
Aynen, mezgidimiz bugün biraz ince gelmiş aynen. Mezgidin kilosu kaç lira peki usta?
Mezgitin kilosu 150 lira reis.
150 TL. Sizce fiyat uygun mu arkadaşlar? Yorumlarda onu belirtelim. Evet. Mezgit kıçır kıçır. Evet arkadaşlar. Şu an balık kesiliyor.
Evet, 1 kilo mezgiti temizledik. Şimdi ikinci hamleye geçiyoruz. Şöyle biraz bu tarafa geleyim. Küçük bir bıçaktan arkadaşlar bu işi yapabilirsiniz.
Aynen. Tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle.